Videoları kameradan, hafıza kartından ya da bilgisayardan projeye eklemeyi öğrendik. Bununla birlikte medya sayımız arttıkça bunları organize etmek önemli bir konu haline almaktadır. Project panelini seçelim ve Windows'ta Shift, çift tırnak, Mac'te ise tilde karakterine basarak tam ekran görünmesini sağlayalım. Bu şekilde çok daha fazla dosyayı görebilir hale gelebiliriz. Çok fazla sayıda medyayı listelemek için panelin altındaki List View ikonunu da kullanabiliriz. Bu aşamada Icon View seçeneğinde kalalım. Panelin alt tarafındaki kaydırıcı ile görünümleri büyütüp küçültebileceğimizi hatırlayalım. Bununla birlikte videoların köşesindeki dalga işaretleriyle o videoda ses olup olmadığını da anlayabiliriz. Örneğin bir fotoğrafta bu işareti göremeyiz. Videolar üzerine tıklamadan faremizi hareket ettirdiğimizde videonun değişik bölümlerinden görünümleri anlık olarak izleyebiliriz. Medyaların alt bölümlerinde isimleriyle birlikte uzantıları da görülebilir. Ne tür bir medya olduğunu projede kullanmadan görebiliriz. Örneğin bir resim dosyası üzerinde beklediğimizde bilgilendirme balonlarında o resimle ilgili çözünürlük gibi özellikleri takip edebiliriz. Videolar üzerine tıkladığımızda ise alt bölümlerinde oynatma çubuğunun çıktığını ve videoyu buradan istediğimiz yöne sarabildiğimizi de hatırlayalım. Tüm bu kullanımlarla birlikte Project paneline ait bazı özel seçenekler de bulunmaktadır. Panelin sağ üst köşesindeki açılır ikona tıklayalım. Burada Project paneli içerisindeki görünüm ayarları ile ilgili ek özellikleri görebiliriz. Varsayılan olarak seçili halde olmayan Preview Area seçeneğini aktif hale getirelim ve değişimi inceleyelim. Bu seçenek ile birlikte üst bölümde seçmiş olduğumuz medyaya ait ayrıntılar belirecektir. Hem ön görünüm yapabileceğimiz oynatma çubuğu belirecek hem de yan tarafında medya ile ilgili metadata bilgileri görüntülenecektir. Diğer kliplere de tıklayalım ve ön görünüm alanında klibin ismini, uzunluğunu, çözünürlüğünü izleyelim. Diğer video kliplerin üstlerinde tıklamadan dolaştığımızda çeşitli saniyelerinden görüntü oluşturması hoşunuza gitmediyse aynı menüden Hover Scrub seçeneğini pasif hale getirebiliriz.
Aynı şekilde thumbnails görüntülerini de kapatabiliriz. Bu işlemi uyguladığımızda sadece türe göre ikonlar görünecek ve o medyaya tıkladığımızda preview alanında görüntülenmesi sağlanacaktır. Tekrar Thumbnails seçeneği aktif hale getirelim. Panelin alt bölümünden List View ikonuna tıklayalım ve liste görünümünü seçelim. Bu görünümün de çeşitli avantajları bulunmaktadır. Klipler hakkında ayrıntılı metadata bilgileri topluca listelenir. Liste görünümü çok farklı şekillerde özelleştirilebilir. Bu görünümde tablar halinde sunulan özelliklerin sıralamaları da değiştirilebilir. Örneğin, Video in Point özellikleri sizin için daha önemli ise bu taba basılı tutarak başlangıç kısmına taşıyabiliriz. Panelin alt bölümünde yer alan kaydırıcı sayesinde ekrana sığmayan metadata bilgilerine de ulaşabiliriz. Bununla birlikte burada listelenmeyen birçok metadata özelliği daha bulunmaktadır. İhtiyacımız olan bir özellik grubu burada yer almıyorsa herhangi bir tab üzerine sağ tıklayalım. Metadata Display seçeneğini açalım. Burada liste bölümlerinde görmek istediğimiz özellikleri aktif, görmek istemediklerimizi pasif hale getirebiliriz. İlk başta bulunan Premiere Pro Project Metadata seçeneğini genişletelim. Örnek olarak Video Usage seçeneğini aktif hale getirelim. Benzer şekilde Tape Name ilgisini ise pasif yapalım ve ardından OK düğmesiyle seçimlerimizi onaylayalım. Aktif ve pasif seçeneklerimiz hemen panelde güncellenecek ve aktif seçenekleri takip edebileceğiz. Liste görünümünde kullanıcıların sıklıkla şikayet ettikleri durum medyaların ön görünümlerini göremedikleri için kullanmakta zorlanmalarıydı. Ancak Premiere içerisinde bunun da bir yöntemi bulunmaktadır. Liste görünümündeyken panelin sağ üst köşesindeki seçeneğe tekrar tıklayalım ve Thumbnail özelliğini aktif hale getirelim. Böylece liste görünümünde dahi medyaların küçük görselleri listelenecektir. Bir diğer güzel özellik ise çok kalabalık dosyalarda üst bölümdeki arama kutusunu kullanmaktır. Dosya adıyla ilgili harfleri yazmaya başladığımız anda isminde ilgili harfler geçen medyalar listelenmeye başlayacaktır. Yazdığımız kelimelerle ilgili kaç sonuç bulunduğunu da anında bilgilendirecektir. Bu seçeneklerden birine tıkladığımızda seçmiş olduğumuz isme ait dosyalar listelenecektir. Arama kutusunun sağ bölümündeki çarpı işareti ile de arama sonucu sıfırlanır ve ilk haline döner.
Daha ayrıntılı aramalar gerçekleştirmek istiyorsak panelin sağ alt köşesinde yer alan arama ikonuna tıklarız. Burada listelenen sütunun özelliklerine göre ve birden fazla sütunu da kullanarak arama gerçekleştirebiliriz. Bu paneli de kapatalım ve liste görünümüne geri dönelim. Yüzlerce dosyayla çalışıyorsak bunları organize etmek işimizi kolaylaştıracaktır. Örneğin sesleri bir klasöre, videoları bir klasöre toplamak ve ihtiyaçlarımıza göre kategoriler oluşturmak Premiere ile oldukça basittir. Bunun için panelin sağ alt bölümünde yer alan klasör ikonunu kullanabiliriz. Bu ikona tıklayalım ve bir klasör oluşturalım. İsmini örneğin resimler olarak değiştirelim. Listede yer alan resim dosyalarını seçelim ve resimler klasörü içerisine taşıyalım. Bir de sesler için bir klasör oluşturalım. Bu kez File, New, Bin seçeneğini kullanalım. Adını düzenleyelim. Ses dosyalarını da bu klasör içerisine taşıyalım. Birden fazla dosyayı kontrol tuşlarıyla seçebiliriz. Bu aşamada ikon görünümüne geçelim ve klasör içine aldığımız medyalara göz atalım. Gördüğümüz gibi klasör şekillerinde listelenmektedirler. Üzerlerine çift tıklayarak içindekilerin görüntülenmesi sağlanabilir. Benzer şekilde ikon görünümündeyken boş bir alana sağ tıklayalım ve New Bin komutuyla klasör oluşturalım. İsmini güncelleyelim. Ardından istediğimiz videoları bu klasör içerisine taşıyalım. Klasör içerisinde farklı klasörler oluşturabiliriz. Bunun için son oluşturduğumuz klasörü çift tıklayarak açalım. Açtıktan sonra boş alanda sağ tıklayalım ve New Bin ile içerisine yeni bir klasör oluşturalım. İsmini güncelledikten sonra bu klasörü kapatalım ve ana pencerede liste görünümüne geçelim. Bu görünümde klasörleri alt alta listeleyebiliriz. Medyalarla çalışmadan önce organize etmek gerçekten önemlidir. Kalabalık dosyalarla çalışırken bu düzen hızlanmanızı sağlar, hata payınızı da en aza düşürür.